Bir zamanlar, denizlerin derinliklerinde büyülü bir krallık varmış. Bu krallığın en güzel prensesi, Küçük Denizkızı'ymış. Küçük Denizkızı, berrak mavi gözleri ve uzun, dalgalı saçlarıyla denizin en güzel yaratığıymış. Bir gece, Küçük Denizkızı yıldızları seyrediyormuş denizin üstünde. Birdenbire, bir yıldızın parladığını fark etmiş. "Merhaba," demiş yıldıza, "senin adın ne?" Yıldız gülümsemiş ve "Ben yıldızlı yoldaşım," demiş. "Seninle tanıştığıma çok memnun oldum, Küçük Denizkızı." Küçük Denizkızı ve Yıldızlı Yoldaş, o gece birlikte maceraya atılmışlar. Gökyüzünde yıldızlar arasında dans etmişler, renkli balıklarla tanışmışlar ve en derin denizaltı mağaralarını keşfetmişler. Ancak, maceraları sırasında Küçük Denizkızı, yıldızlı yoldaşın yavaş yavaş solmaya başladığını fark etmiş. Endişeyle sormuş, "Yıldızlı yoldaşım, neden soluyorsun?" Yıldızlı yoldaş hüzünle cevaplamış, "Ben bir yıldızım ve zamanım dolmak üzere. Ama seninle geçirdiğim her an, benim için bir hazine." Küçük Denizkızı üzülmüş ama yıldızlı yoldaşa minnettarlıkla bakmış. "Seninle geçirdiğim her an benim için de bir hazine," demiş. "Seni asla unutmayacağım, yıldızlı yoldaşım." Ve o gece yıldızlı yoldaş gökyüzünde parlayarak sonsuza kadar Küçük Denizkızı'nı izlemiş. Küçük Denizkızı, yıldızlı yoldaşın hatırasını her zaman yüreğinde taşımış. Ve o günden sonra, her gece yıldızları seyrettiğinde, yıldızlı yoldaşın ışığını hissetmiş. Ve böylece, Küçük Denizkızı'nın yıldızlarla dolu macerası sonsuza kadar devam etmiş.